Merhaba arkadaşlar. Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin'den bugün mülakatlar ile ilgili çok önemli açıklamalar geldi. İlk başta onu söyleyelim. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Öğretmenlerin sesini duyurmamız açısından beğenip abone olmanız çok önemli. Hadi hemen videoya geçelim. Şimdi şöyle bir açıklama geldi. Milli Eğitim Bakanlığı tarafından, Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin tarafından. Öğretmen atamaları ile ilgili mülakat kalktı mı sorusu üzerine Bakan Tekin, Milli Eğitim Teşkilatı Kanunu'nu düzenleyen kanun hükmünde kararname kapsamında sözlü sınav uygulamasının getirildiğini, 2016'da kurulan sistem çerçevesinde KPSS'de belli puan barajını geçen adayların 3 katı adayın sözlü sınavına çağrıldığını anımsattı. Bakan Tekin, yasa gereği öğretmen atamalarında mülakatın olması gerektiğini, herhangi bir yasal değişiklik olmadığı için mülakat sisteminin zaten devam ettiğini de vurgulayarak, dolayısıyla şu anda öğretmen alımlarında sözlü sınavın olması yasal bir zorunluluktur ifadesini kullandı. Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin yaptığı açıklamalarda. Yani biz bu açıklamalardan da şunu çıkartıyoruz. Cumhurbaşkanı Erdoğan ve eski Milli Eğitim Bakanı ne kadar mülakatların seçimden sonra kalkacağını söylese de bu vaadinin şu anda yerine getirilmediğini görüyoruz. Yani yasal olarak da mülakatın bulunduğundan dolayı Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin mülakatı yapacağız diyor. Ama eğer ki Cumhurbaşkanı Erdoğan ve bundan önceki eski Milli Eğitim Bakanı vesaire açıklamalarında mülakat seçimden sonra kaldırılacak demişti ve bu sözleri eğer yerine getirilirse o zaman yasal değişiklik olduğunda Milli Eğitim Bakanlığı da haliyle mülakatı yapmayacaktır. Onu da bu şekilde belirtelim. Bu açıklamalardan yani az çok bunları çıkartabiliyoruz. Kendinize iyi bakın, görüşmek üzere.